Gülben tamam artık onlar temizlendi sanki ha? Hadi. Bak etin de soğudu.
Çiğ bu. Çiğ bu. Hep içi çiğ.
İyi pişmiş görünüyor ama istersen şöyle bir ortasından kes bir bak içine.
İstersen söyleyelim daha pişirsinler.
Siz bir müsaade ederseniz ben önce bir tadına bakayım. Benim aklıma gelmedi çünkü o. Döktüm!
Dur.
Pislendi hep üstüm. Döktüm üstüme döktüm. Pislendi hep döktüm.
Gülben sakin ol, su sadece, bir şey yok.
Ay mahvoldu görmüyor musun? Battı üstüm başım.
Hadi gel biz seninle lavaboya gidelim, kurulanmana yardım edeyim.
Aa! Lavabo mu?
Tuvalet hemen şurada.
Tuvalet mi? Ben tuvalete gitmem. Pislik içindedir. Herkes ayaklarıyla girdi oraya. Gitmem oraya ben.
Neriman bir yardımcı olsana ablana.
Bak yok lüzum yok. Biz hallediyoruz. Hadi Gülben lütfen.
Girmem ben tuvalete.
Girmeyeceğiz, kapısında halledeceğiz. Kimse görmez. Hadi. Gel. Burası. Sen burada bekle, ben peçete alıp geliyorum.
Ay ablam ne yapıyordur acaba şimdi tek başına? Şimşekten de çok korkar o. Gülben saçmalama. Bırak ne yaparsa yapsın.
Silelim şöyle güzelce.
Ay yaklaşma.
Silmeyeyim mi?
Ben kendim silerim ver.
Ya aslında sana allık çok yakışır. Yanımda var. Vereyim mi? Sür biraz.
Oh allık, oje, ruj. Maşallah buradan sahneye yetişecek herhalde. Oh.
İstemez misin?
Kime süreceğim ki ben şimdi o allığı? Yani gündüz olsa olurdu da.
Gündüz mü? Niye ki?
Esat'la buluştum.
Yani daha doğrusu dayanamayıp kapıya geldi. Zaten 2 günde bir geliyor. E tabii özlüyor çocuk, dayanamıyor.
Bildiğimiz bizim Esat mı?
Sizin miymiş? Allah Allah.
Yok yani Han'ın arkadaşı Esat mı?
Evet. Ne oldu? Niye şaşırdın, olamaz mı?
Yok hani ben bilmiyordum. Ondan.
Arkadaşın üzülecek diye mi korkuyorsun?
Kim?
O var ya bir tane sırık, lüle olan.
Esra mı? Neden üzülsün?
Haberim var benim. Saklamana gerek yok.
Neden haberim var?
O kız onun ağzına düşüyor. Biliyorum ben. Ama işte umutsuz aşk onunki. Vallahi sen onun iyiliğini düşünüyorsan git konuş bence. Hiç öyle boşuna hayallere falan kapılmasın. Yazık zaten yaşı da var. Kocaman. Hayır ben vakit kaybetmesin diye söylüyorum. Sen bilirsin.
İnci nerede?
Ne bileyim nerede? Bekçisi miyim ben onun?
Abla niye böyle yapıyorsun? Bak kız yardımcı olmaya çalışıyor sana.
Ben ondan öyle bir şey istedim mi Neriman?
Tatlı yemek isteyen var mı?
Ben.
<laughs> O zaman şey yapalım, farklı farklı iki tane söyleyelim, ortadan beraber yeriz.
Olur. Sufle varmış.
Tamam. O zaman bir de kabak söyleyelim.
Tamam.
Tamam.
Gülben sen ister misin? Yemeğin duruyor gerçi hala dokunmadın hiç.
Ben bir şey yemeyeceğim. Hiç içime sinmedi, kokuyor hep. Bence siz de yemeyin, zehirlenirsiniz falan. Allah korusun.
Babacığım sen bir şey ister misin?
Yok oğlum, teşekkür ederim.
Bir kahve almaz mısınız?
Aa, kahve iyi olur.
Yok baba, bu saatte kahve içme, uykunu kaçırır. Olmaz.
Gülben bir şey olmaz. Şimdi sana da söyleyeceğim bir acı kahve.
Ay bayağı fırtına çıktı. Gerçi ben severim.
Ruh hastası bu. Ay. Kalkalım mı artık? Ablam çok korkmuştur.
Siz küs değil misiniz ki?
Küssek de canavar değiliz herhalde. Perişan olmuştur o yalnız. Hadi.
Daha kahvemizi içeceğiz Gülben.